<laughs> Allah! Bayram kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı konvoyu. Arkadaşlar selam. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Türkiye'mizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü arkadaşlar. Kutlu olsun. Ben denize geldim, denize indim. Ekim'in sonundayız arkadaşlar. Antalya'da hala havalar soğumadı. Plajlar dop dolu. Bakın. Mükemmel bir havası var. Burası Antalya'ya bile benzemiyor arkadaşlar. Antalya'da fırtınalar kopuyor. Burada biz Burada biz hop <laughs> denize. Havlumu serdim arkadaşlar. Hadi, hadi let's go. Suda var ya cillop cillop. Bir şey diyeyim mi? Su var ya sıcacık sıcacık. Bak bak. <laughs> Çarptım adamı. Ah, çok güzel lan, gelsenize oğlum. <laughs> Harika. Ova! <laughs> Havuz gibi. <laughs> Çok güzel, gelin gelin. Telefonla çok gidemiyorum arkadaşlar, artık boyuma ya. <laughs> Allah! Telefon uzanacak tekrar, ben çok geldim. Oğlum konuştunuz da beni lafı tuttunuz. <laughs> Gidiyordum vallahi, bak benim biraz çıkmam lazım. İşte arkadaşlar şu gördüğünüz beyaz bina benim daire. En üstün alt katında ben oturuyorum. Çok güzel lan insanın böyle plajın dibinde oturuyor olması. Hem de Alanya gibi. Her tarafı kumsal olan bir plaj. Gündüzleri yirmi beş yirmi yedi derece arkadaşlar. Ekim'in sonundayız. yirmi dokuz Ekim bugün. Akşamları da on sekiz yirmi derece falan böyle. Hiç bunaltmıyor. Böyle çok güzel tatlı tatlı. Böyle shortla, tişörtle gece üçe dörde kadar oturuyorum ben balkonda. Efsane böyle arkadaşlar. Sabah yedide uyanıyorum. Hava yine on sekiz. on sekizin altına asla düşmüyor yani.